Riviera yağı ile ilgili hangi bilgiler doğrudur diyor. Riviera yağı hatırlarsak arkadaşlar neydi? Rafine yağın içerisine yüzde on beş ya da kırk oranında sızma yağ kattığımız zaman elde edilen yağ karışımına Riviera yağ karışımı deniyor. Dolayısıyla bitkisel yağlardan elde edildiği için oda şartlarında <clears throat> nedir? Sıvıdırlar. Zaten marketlere gittiğimiz zaman oradan görüyoruz, biliyoruzdur. Sızma ve rafine yağın karışımıdır. Evet. Enerji vericidir. Yağlar neydi arkadaşlar? Enerji verici maddelerdi. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneğimiz. Aşağıdaki özelliklerden hangisi yağların aşırı tüketilmesi sonucu oluşanlar, oluşan sonuçlardan biri değildir? Sonuçlardan biri değildir diyor. Görme bozukluğu. Bu yağların aşırı tüketilmesine kaynaklanan bir durum değildir. Karaciğer yağlanması. Evet. Obezite. Evet. Kalp damar hastalıklarının artması. Evet. Şişmanlık. Evet. Dolayısıyla A seçeneğimiz doğru cevabımız olur. Kızartmalarda defalarca kullanılan yağların renginde değişim olur. Buna göre yukarıdaki değişime uğramış yağlar için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Kanserojendirler. Evet, defalarca yüksek sıcaklıkta parçalanan yağ tanecikleri kanserojen özellik kazanır. Sıvıdırlar. Zaten sıvı yağlarda kızartma yapılıyor. Su kirliliğine neden olurlar. Yapısı bozulmuş yağlar tabii ki çevre ve su kirliliğine neden olurlar. Sabun yapımında kullanılamazlar. Sabun yapımında sanayide kullanılabilirler. Çeşitli e, sabunların yapımında kullanılmaları mümkün. Trans yağ özelliği taşırlar. Trans değişime uğramış demek. Başka bir yapıya dönüşmüş demektir. Kızartılmış yağlar trans yağ özellik kazanır. Bu da doğrudur. Ancak kullanılmazlar diyor. Sanayide kullanılmaktadır. Yani bu yağlar çeşitli işlemlerden geçirilerek sabun ve türevleri elde edilmektedir. <clears throat> Yağlar ile ilgili verilen yukarıdaki kavram haritasında X, Y ve Z yerine ne yazılmalıdır diyor. Yağları sıvı yağlar ve katı yağlar olmak üzere ikiye ayırıyorduk arkadaşlar. Sıvı yağlar neydi? Doymamış yağ asidi bulundururlardı. Doymamış yağ asidi. Dolayısıyla bu da tamam. E, katı yağlar doymuş yağ asidi içerirlerdi. Örnek olarak doymamış yağ asidi içeren sıvı yağ, fındık yağı Verilebileceği gibi. Mesela ne verilebilir burada? Margarin, katı yağ örnek olarak verilebilir. O halde aradığımız cevabımız X katı olacak. Şunları eleyelim. Y doymamış olacak. Doymuş diyor. Margarin diyor. Ayçiçek yağı diyor. Cevabımız zaten çıktı. A seçeneğimiz ne yapar? Sağlar. Doğru cevabımız A. Aşağıdaki aşağıdaki hazır gıdalardan hangisi fermentasyon ürün değildir? Fermentasyon demek e, mayalama sonucunda elde edilen ürün demektir. Peynir mayalama ile elde edilir. Süt tamamen doğal olduğu için burada mayalama yoktur. Yoğurtta mayalama vardır. Turşuda dönüşümü sağlaması için ortama mayalama vardır. Zaten adı üzerinde mayalı ekmek, ekmeğin dönüşümü için maya kullanılmıştır. B seçeneğimiz doğru cevabımız olur. Hazır gıdalar ile ilgili hangi bilgiler doğrudur? Katkı maddesi içerirler. Raf ömürleri uzundur. Gıda ambalajında üretici firma bilgileri bulunur. Hazır gıdalar için hepsi doğrudur. E seçeneğimiz doğru cevabımızdır.